Hepinize selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün dediğimiz bira mahzeninin içindeyim. Buraya çok zor şartlarla geldim. Videoyu alamadım o yüzden. Çünkü ayak bileklerimin neredeyse diz kapağıma kadar sular içine battım. Burası resmen sular altında kalmış. Epeyden uzun zamandan beri kullanılmaya kullanılmaya. En son geçen sene girmiştik buraya. Ve çok garip şeyler oluyor buralarda. Yaklaşık 20 dakikadan beri buradayım. Korka korka kendime şu anda bakın bir kuytu köşe yer buldum. Geldim buraya. Şuradan birkaç tane taş düştü kafamın tepesine. Allah'tan bir yerime gelmedi. Her yerden sesler geliyor arkadaşlar. Burası çok değişik bir yer. Birazdan ön kamerayı alacağım. Her yerden sesler geliyor. Mağara gibi bir yerin içindeyiz. Yerin altındayız. Çok korkunç şeyler oluyor. Yanıma mum getirdim ama muma gerek kalmayacak. Çünkü onları ateşle çağıracaktık. Gerek kalmadı. Onlar bizi karşıladılar bile. Bilmiyorum, sonumuz hayır olsun. Şimdi videoya başlıyorum. Hiç uzatmayacağım. Çünkü burada galiba çok duramayacağız gibi geliyor. Bakın her tarafıma taşlar düştü. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu taş demin tepeme düştü. Şu düştü. Şu sandalye yerinden oynadı. Etraf, her taraf sular altında kalmış. Geçenki videoda Allah bismillahirrahmanirrahim. Lambamızın aküsü bitmiş. Şimdi doldurduk bunu. Şöyle. Yerimden kıpırdamama gerek yok. Arkadaşlar kıpırdamama gerek yok. Size birazdan bir etrafı gezdireceğim. Zaten kıpırdamadan her şey oluyor. Kafama taşlar yağdı. Gördüğünüz gibi burası sular altında. Kullanılmaya kullanılmaya bakın örümcekler kafamın üzerinde cirit atıyor. Suyun derinliğine bakın. Hatırlıyorsanız geçen sene şuralara mumlar yakmıştık. Bu mumlar tek... Bismillahirrahmanirrahim. Sesler geliyor. Şu mumlar şuradaydı, şuradaydı, şuradaydı. Üçü söndü. Olay anı şu içeride gelişti. Hatırlıyorsanız Allah bismillah. Şu hale bakın ya.
Şu kova şu köşedeydi. Hatırlıyorsunuz değil mi? Şu kova şu köşedeydi. Şu köşeden şöyle kova gitmişti. Şu değneği hatırladınız mı? Bu değnek de şu köşedeydi. Değnek üstümüze gelmişti şuraya kadar. Bak değneğin izi burada. Çizik şeklinde. Değneğin izi burada. Bu değnek buraya gelmiş sonradan. Nasıl oldu? Her yerde örümcek ağları var. Kafamı yukarıya kaldıramıyorum. Ama her yerden sesler geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Duvarların içinden sesler geliyor. Ben burada çok fazla uzun kalamayacağım gibi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kendime bir yer seçmem lazım. Şurası biraz daha kuru. Şimdi bekleyeceğiz arkadaşlar. Geçen sene de bu köşeyi geçmiştim. Şuradan bir yerden taşlar düşmüştü. Şuradan şuralara bakın ya. Şu hale bakın. Şunun içinde ne var acaba? Anla. Fare mare çıkacak diye korkuyorum. Şu hale bak. Bismillahirrahmanirrahim. Kafamın her yerinden örümcekler kıpırdıyor. Gıbıl gıbıl. Sanki izleniyorum gibi ya. İçeriden de sesler geliyor. Arkadaşlar efsane bir şekilde korkuyorum. Gerçek söylüyorum. Sesler kesildi. Burada beklemede kalacağız.
Ne oluyor lan burada? Her yerde örümcek ağları. Kafamı da kaldıramıyorum. Gördünüz mü? Bismillahirrahmanirrahim. Karşıya bakın. Direkt dikildi. Oynadı geri. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sureleri unuttum. Duaları unuttum. Eyüzü bir kelimet talay tameti şerri mahalak. Bismillahirrahmanirrahim. Kocaman da elime de sığmıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Garip şeyler oluyor. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bunlar normal değil arkadaşlar. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Köşede sıkıştım kaldım. Bismillahirrahmanirrahim. Niyetim zarar vermek değil. Varlığını ispatlamak. Biliyor. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Arkadaşlar çok korkuyorum. Şu anda mahzen başıma düşecek. Bismillahirrahmanirrahim. Niyetim zarar vermek değil. Video çekip gideceğim. Uzun durmayacağım. Kıpırdayamıyorum zaten, bir yere de gidemiyorum. Bakın her taraf su. Bismillahirrahmanirrahim.
Ses dinleyeceğiz şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Rahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim sıratal lezine en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ez rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil nas, ellezî yuvesvisu fî nas, minel cinneti ven nas. Bismillahirrahmanirrahim. Eyüzü bi kelimettallahi tammeti şerri mahalak. Bismillahirrahmanirrahim. Bak, niyetim zarar vermek değil. Burada yaşadığınızı biliyorum. Bak, ben buraya zarar vermeye gelmedim. Duaları da kendimi korumak için okuyorum. Duaları kendimi korumak için okuyorum. Sana zarar vermek için değil. Videoyu çekip gideceğim. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Hani başka bir yerlere de bakamıyorum çünkü olay şu anda onlar benim tam karşımdalar. Şu anda tam karşıma duruyorlar ama ben göremiyorum neredeler. Sağımda solumda da olabilirler. Burası gerçekten çok iğrenç kokuyor. Ayaklarım şu anda buz tuttu, suyun içindeyim. Şuradan çok taşlar geliyor, şuralardan taşlar geliyor. Şuradan demin ses çıktı güp diye. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sesler kesildi. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi efsane videolardan bir tanesi de burasıydı. Geçen sene olayları yaşadığımız ilk videoydu bura. Burada da onların yaşadığı şu duvarların içinden yürüyorlar.
Biri yürüyor. Biri yürüyor. Biri yürüyor. Ayak sesleri geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Kulez Rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezi yuvesvisu fisunas, minel cinneti ven nas. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Biri var. Biri var. Bakın ne kadar su. Biri var. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bina başıma yıkılacak. Allah, suya bakın arkadaşlar. Arkadaşlar, lütfen like'ınızı esirgemeyin. Lütfen beğenin. Bakın ne kadar zor şartlarda. Hadi diğer YouTuber'lar da böyle yerlere girsinler de göreyim. Bakın ben gerçekten onların Bismillahirrahmanirrahim. Gerçekten onların mekanlarındayız arkadaşlar. Hadi canım. Kocaman. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar kanala abone olmayın. Yani gerçekten de olmayın. Yani niye olacaksınız ki? Bakın benden başka kimse yok. İçerilere girdik, gezdik. Ayak sesleri geliyor. Durmadan yana da bakıyorum. Yani sakın zahmet edip de abone olmayın. Ciddi söylüyorum ya. Ben burada ölürüm kendi kendime. İstiyorsanız like da atmayın. Vallahi diyorum bak. Yani şu zor şartlarda girdiğim yerlere bir bakın ya.
Bismillahirrahmanirrahim. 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 Borunun ucu oynuyor, gördünüz mü? Bismillahirrahmanirrahim. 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 Kul fallahu yetevvellu ve lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Kul rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvesil nas, ellezî yuvesvisu fis nas, minel cinneti ven nas. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar çıkıyoruz. Çıkmaya çalışacağız. Burası tehlikeli olmaya başladı. Şuna bak ya. Şuna bir yakından gidin bakayım. Ulan içine girmiş. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Allah'ım. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Her yerimden örümcek ağları sallanıyor. Vallahi billahi bu nedir ya? Şöyle bak. Bir yere de kıpırdayamıyorum. Allah'ım. Biri var. Ses geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Kul rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvesil hannas, ellezî yuvesvisu fis nas, minel cinneti ven nas. Şu taş, kocaman taş. Az kalsın bize gelecekti. Kocaman ha. Kafamıza düşse bayıltır. Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi ne zor şartlarda video çekiyorum. Yani vicdanınıza kalmış ya. Vallahi diyorum bak, o kadar insan izliyor. Like'lara bakıyorum 100-200 like. Ya niye like atmıyorsunuz? Niye beğenmiyorsunuz? Cebinizden para mı çıkıyor like atınca? En iyisi hiç like atmayın. Olmadı abone de olmayın. Vallahi diyorum bak ya. Saçma sapan video çekiyor millet. Bir dünya abone topluyor. Şuna bak ya. Çamur, su, kanalizasyonun içinde yürüyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. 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 Birazdan çıkacağız. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Allah ya Rabbim sana geliyorum ya Rabbim. Burası. Bismillahirrahmanirrahim. Taşın dibine düş bak. Dibinde de taş var. Taş da dibinde. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Arkadaşlar, buradan çıkıyoruz. Daha fazla kalıp rahatsızlık vermeyelim. Şuna bak ya. Ta neredeydi, nereye geldi. Bismillahirrahmanirrahim. Yavaş yavaş çıkalım buradan. Arkamıza da bakalım. Saat durmuş. Saat bile örümcek kaplamış. Terler içindeyim. Evet arkadaşlar. Şimdi birazdan şuradan yukarıya doğru tırmanacağım. O yüzden videoyu kapatmak zorundayım. Dışarıda görüşürüz. Buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Dışarıda muhabbet edeceğiz. Çıktık arkadaşlar. Kan ter içerisindeyim. Şuraya bir oturup soluklanmam lazım. Çantamı da önüme koyayım. <coughs> Benim küçük ama büyük ailem. Çok korktuk. Vallahi her yerim terler içinde kaldı. Bu terler niye? Korkudan. Yani orada köşeye sıkıştım. Kaçacak fazla bir alanım da yoktu. Bakın şu elimin haline. Bunlar ter arkadaşlar. Alın teri. Yani bizimki gerçek terler ya bunlar. Gerçek söylüyorum. Gerçekten de bir emek. Yani burada bir emek var arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hiçbir şey kaybetmezsiniz. Sadece destek olursunuz. Bu kadar. Her şeyi gözünüzle gördünüz. Yani görülen köy kılavuz istemiyor. Gene bir kısa video oldu. Çünkü varsa vardır, yoksa yoktur. Biz ne yapıyoruz? Onların mekanlarına iniyoruz. Nokta atışı yapıyoruz. Çünkü bunlar geçen seneden bu yana kadar var olan yerlere ne yapıyoruz? Baştan gidiyoruz. Var olan yerlere gidiyoruz ki tescilliyoruz. Adresim bellidir. Instagram adresim Miraç Şahin TV'dir. Varsa yurt dışında paranormal video çekmek isteyenler adresi benden alabilirler. İki yere de adresi verip gönderebiliriz. Kendileri de test edebilirler. Biz gittik, gördük, tescilledik. Miraç Şahin farkı.
Sakallarımı da kestim ha. Kirli sakal bıraktım. Şimdi şey bekliyoruz. Tramvay bekliyoruz. Tramvaya bineceğiz. Son durağa gideceğiz. Trene bineceğiz. Varacağız, gideceğiz. Gaz pahalandı. Benzin pahalı oldu burada. Hepinizi seviyorum benim küçük ama büyük ailem. Her yerinden teller fışkırıyor. Pisin içine battık. Ayaklarım buz tuttu. Suyun içindeydim. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.